Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İYİ Parti'de Meral Akşener ikna oldu. O ismin adaylığını onayladı. Değerli izleyenler, Kanal yedi Ankara temsilcisi ve Haber yedi nokta com yazarı Mehmet Acet'in yönetiminde akşam baskısı siyaset gündemine damga vuran gelişmeleri ekranına taşıyor. Ülke T V ekranlarında Melik Yiğitel, Zafer Şahin, Şamil Tayyar'ın katılımıyla gerçekleşen akşam baskısında yine çok konuşulacak kulis bilgisi paylaşıldı. Türk medya temsilcisi Melik Yiğitel, C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda İYİ Parti'yi ikna ettiğini paylaştı. Üst düzey C H P'li yöneticiyle konuştuğunu belirten Yiğitel, Kemal Bey'in çatı adaylığı bitti, bitti derken çatı adaylığı garantilendi. Benim konuştuğum kişi bütün pürüzler giderildi, İYİ Parti ikna oldu dedi. İYİ Parti'yi şöyle ikna etmişler, tek bir Cumhurbaşkanı yardımcısı ve yetkili. Diğerlerine Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı yok, bakanlık var. Bu anlaşma İYİ Parti ile C H P arasında. Masada da problem çok çıkmaz diyorlar. C H P Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda Meral Hanım'ı büyük ölçüde ikna ettiği ifadelerini kullandı. Aday belirsizliğinin sürdüğü altılı masada gözler Cumhurbaşkanı adayının ele alınmasının beklendiği yirmi altı Ocak tarihine çevrildi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ev sahipliğinde gerçekleşecek olan toplantıyla altılı masa on birinci kez bir araya gelmiş olacak. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.